Merhaba arkadaşlar. Duru ile oyun saatine hoş geldiniz. Bugün size yeni minişlerimi tanıtacağım. Bunun içinde çok güzel malzemeler var. Hadi artık açalım. Evet, kenara koyalım çöpümüzü. Evet, açtık. Şimdi içinden çıkartalım. İçinde kağıtları var arkadaşlar. Ama bunlar bizim işimize yaramayacaklar tabii. O yüzden şimdi alacağım içinden malzemelerimizi. Evet, şimdi içindekileri çıkartalım. Böyle bir süsü var. Böyle aksesuarları var. Minişleri alalım. Gözlüğü alalım ya da. Böyle bir gözlüğü var. Sanırım bu gözlüğü takıp artist olacaklar. Şu yeni minişimiz. Minişlerin kafası oynuyor. Merhaba, merhaba, ben yeni minişim. Ben bir ceylanım. Of, düştüm. Şimdi stickerları alalım. Tabii bu bantlı olduğu için ailenizden yardım alabilirsiniz açmak için. Ben de bu yüzden annemden yardım alacağım.
Hem isimlerini de söyleyelim istersen.
Bu küçük ceylanın adı acaba ne? Anneciğim söyler misin?
Arya Swiftbrook.
Arya Sweetbrook. Arya Sweetbrook ceylanımızın adı. Şu maymunumuzun ne anneciğim?
Banana.
Banana.
Babako.
Babako.
Köpeğimizin adı da Dino Wooferman.
Da Dino Wooferman.
Wooferman.
Dino Wooferman.
Şu etiketleri mi çıkarmamı istiyorsun?
Evet anneciğim. Bunun için ailenizden yardım alabilirsiniz çünkü çok zor. Evet, stickerlarımız ve minikler. Minişlere özeller çünkü. Şimdi pastayı alalım. Sanırım biraz zor bunları çıkartmak arkadaşlar. Minişimiz çıktı bile. Köpeğimiz çıktı. Merhaba, ben de yeni minişim. Arkamda bir pati var. Temizim var. Ben de çıktım, bakın bana. Çok güzel kalp tokam var. Bakın. Benim de çiçek tokam var. Benim de gözlüğüm var. Bir düdük var.
İçinden başka neler çıktı Duru? Pasta var galiba.
Evet, pasta var. Üstüne böyle bir krema koyacak.
Bir de hediye paketleri var.
İki tane. Teşekkürler getirdiğiniz için hediye paketlerimi.
Böyle de tabii şurada bir süs kalmış. Baloncuk. Onu da böyle koyalım. Dedik gibi. Böyle onları koymak için belki bunları çöpe atmak yerine kullanabiliriz. Stickerlar burada mıydınız? Ben sizi arıyordum. Stickerlar da var ve süsümüz. İşte bu süsü de asabiliriz. Şurada dursun. Evet, çok güzel değil mi? Evet, çok arzu olduk. Ama şimdi bunların yerlerini, şu tokaları şuraya koyalım. Şunları da şuraya koyalım. Pastamızı buraya koyalım. Stickerları buraya ve hediye paketlerini şuraya koyalım. Bence çok iyi oldu. Benim eski minişlerim yeni minişlerime hoşgeldin partisi hazırladı. Hadi şimdi izleyelim. Merhabalar, ben geldim. Aa, burada pasta varmış. Hediyeler mi aldınız bize? Çok teşekkür ederiz. Merhabalar, ben de geldim. Aa, burada pasta da var. Hediyeler aldığınız için çok teşekkür ederiz. Biz son olarak ben geldim. Aa, burada hediyeler var, pasta var. Çok teşekkür ediyoruz size. Aa, pasta çok güzelmiş. Çok teşekkür ederiz. Şimdi hediyelerimizi açalım. Evet. Ben şunu açabilir miyim? Tabii ki. Al. Açayım bakayım içinde ne var. Şu üstündeki hediyeyi. Birazdan şey çıkar. Aa, çok güzel bir şey bu yumak. Ben bunu her şey için kullanırım. Şimdi ben açayım o zaman. Çok kocaman bir şey. Demek ki içinde çok güzel bir şey var. Aa, çok güzel bir oyuncak. Ben de bu benim olsun o zaman. Ben şunu açayım. Çok güzel bir şeye benziyor. Şu ilk önce üstündeki. Ah! Çanta. Hep istediğim çantadan çok tarz alacağım. Şimdi ben açacağım. Şuradakini açacağım. Evet, açalım arkadaşlar. Bakalım bu hediyenin içinde ne varmış. Aa, çok güzel bir goril çıktı. İki tane oyuncağım oldu. Şimdi ben açacağım şuradakini. Evet, bu hediye paketini de açayım. Aa, bana çok güzel bir toka çıktı. Ben bunu takarım.
Çok güzel bir toka bu. Sıra bende. Ben de şu hediye paketini açacağım. Evet. Bana yine bir çanta çıktı. Hem de bu sefer mavi. Hem küçük, hep kullanacağım şeylerden. Çünkü kızım, hadi artık pasta yiyelim değil mi? Acıktım. Çok lezzetli gözüküyor. Aynen. Siz de gelin. Yok, biz istemiyoruz. Tamam, o zaman biz yiyelim. Hediyeler de çok güzelmiş. Biz pastayı şimdi yeriz, biz bitiririz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.